Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber H D oynuyoruz. Aynen arkadaşlar, H D oynuyoruz. Bu videoda arkadaşlar çok eğleneceğiz. Tarlamız oluyor. Ve evet, bu kadar. Aslında tabletimde de var ve onun ismi Hayvan World ve onda daha bir geliştim ama on üçüncü seviyeye daldım onda ama bunda tabii telefondan ilk defa başladığım için tabii al bakalım diyorum. Şuradakine de tabii al bakalım diyorum. Hadi bakalım. Ekelim bir. Yani ekelim. Bu arada şöyle ekebiliyorsunuz. Bu oyun bu arada artık popüler mi hala bilmiyorum ama herhalde popüler değil ya. Hayır. Hani Brawl Stars falan çıktı ya. Bilmiyorum, herhalde oynayanlar vardı ama. Şunu bir sipariş vereyim ama. Pardon, döndüğümde. Evet. Ve şu hala yapılmadı mı? <coughs> Evet. Şöyle bir evet. Süt var mı? Hadi bakalım. Evet, şunları şey yapalım. Şöyle diledim, çiftliğine dilemiyor. Ama e, hediye veriyordu galiba ama tabii o etkinliği kaçırmışım ben, hediye etkinliğini. Bu arada bu oyunun yapımcılarından birisi ya oyunun kendisi. Ee, buradan ödül alalım. Depolamayı aldım ve uf oldu e, aynen. Şuradaki şeyleri de alalım arkadaşlar. Aynen. Şöyle bir Oh, sekizinci seviyeye daldık ve mumlar açıldı arkadaşlar. Devam et dedim. Evet, şu an bana bunu al diyor. Koydum. Eee, aynen. Aynen gibi aynen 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 ne ne ne. Evet. Oldu ve başka ne istiyor benden? Bunu istiyor. Koydum. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan da ödülümüzü alalım. Ee, bu hala olmadı mı la? Bu hala olmamış. Ee, bu arada arkadaşlar çok güzel bir video atacağım. Onu da onu da izleyebilirsiniz. E, soya lazım ya. Soya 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 soya. Soya satan birisi var mı lan? Soya satan birisi. Soya, soya lazım bana soya. Bu soya satıyor muymuş biraz? Ben şunu alayım. Tamam, biraz yarısını aldım. Of abi, iki tane soya kaldı ya. İki tane, iki tane soya lazım. Evet. Ee, ay iki tane. Ya deme çok. Böyle bir şey yoktur ya. Yani böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Bu da size diyorum. Bu işi yapmak daha zor yani. Sakın hiç çile yapmayın. Çok kolay. Ben bir parmağımla yaparım demeyin yani. Zor yani. Oyunun öbür, ya, öbür seviyede çok zor bir oyun olduğunu gösteriyor bu işin. Çok zor olduğunu gösteriyorlar. Sonra on dokuzuncu seviye bitince e, mahalle ve sohbet açılacak. E, Evet. Şunun da büyümesini bekliyoruz. Evet. Büyümesini bekliyoruz. Bir de maden yapıyoruz. Bu arada size bir şey diyeceğim ben. Soba diye bir soba oyununun videosunu da çekmiştim ama o da yüklenemedi. Şimdi yani bir dene deniyorum. İnternet gitmişti çünkü ve ha tamam. Ne veri mi açıkmış bende? Ha bağlantı kaybı diyorlar. Bekle. Arkadaşlar şu an delireceğim yani, delireceğim ben, delireceğim yani. E şu an delireceğim gerçekten arkadaşlar, evet. Delirme, delirme keyfimiz başlıyor yani. Kendi internetim aç. Pardon, veri bağlantısı açık olsun. Birisi de hadi al bakalım. Arkadaşlar yani ne bileyim yani <coughs> herhalde bu videoda bayağı bu videoyu çektiğimizden sonra bayağı bir beni dövmeyeceksiniz herhalde. Büyük ihtimal delireceğim ben yani. Ama internet yok ya. İnternet yok vallahi, internet yok ya. İnternet yok kendisi. Mişken çekiyorum ben bu videoyu. Yani yuh yani yuh. Yuh yani artık yani. Yuh be yuh be. Oğlum bu arada hani buradan da bu hazırlanmış. Onu gördüm. Evet. Bende neler var şu an ona bakayım bir. İki tane şeyi kesmek için şu var.
Evet, şurada bir açılamadın yani. Bir açılamadın kardeş ya. <coughs> Ne oluyor ya? Vallahi öksürüyorum arkadaşlar. Dünden beri böyle ya. <coughs> Dünden beri böyle yani. Dünden beri böyle. Bu arada yirmi sekiz Ocak'ta Neighbors var ama ben onu izlemeden önce Kaptan Penny ve Arkadaşları iki sinema filmine gideceğim. Ee, onu şey yapmadan önce bir yirmi dört, yirmi, yirmi iki, yirmi bir, yirmi sıfır, on dokuz. Ay arkadaşlar vallahi yirmi, yirmi sıfır dedim ya vallahi artık. Yoruldum ya, yoruldum yani artık yani. Bu oyunu seviyorum ama videosunu çekerken gerçekten yani. Niye öyle dedin abi demeyin. Bak şunun için soya lazım ya. Şimdi soya satan birisi var mı? Yok. Ya mallar mı? Mallar. Ya bir soya satın da bir soya ya. Çok mu şey istiyoruz? Çok mu? Ya bir dön sen de. Umarım balta dedi. Umarım. Ya da soya dersin aynen. Ha soya. Oğlum şansım yaver gitti. Beş tane soya derdi ya. Üf. Şu an öyle bir mutluyum ki arkadaşlar. Var ya. Şöyle dans edebilirim adeta arkadaşlar ben. on altı, on, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet biraz daha. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar. Evet. Bakın. Buradan balıklar alıyoruz gerçekten. Soralım ne oldu yani. Bu arada e, bir şey diyeyim size ben. E şimdi abi bu ağaçları kesmek istiyorum ben ama şu şeyden zaten birisi yok. Bakayım bendeki şey yok. on altı, on beş, on iki, on üç, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım topla ya. Hele bir depo, depolama dolmasaydı depolama mapalama palama mapalama mistamalama. Bu arada size arkadaşlar bir taktik göstereyim. Eğer depolamanız dolduysa şöyle sizde neyden çok varsa satın arkadaşlar. Yani bu sayede oyunda kesemediğiniz olan şeyleri kesebilirsiniz yani. Evet ve hala mı açılmadı ya? Oğlum bir saattir bekliyorsun yani. Ee, evet. Evet. Ödülümüzü alalım ve ve tabii çevirme çevir çevir çevir. Ve ne diyor abiciğim? Evet, ne diyor? Balta mı? Balta mı? Balta da hay. Hayır ya. Yumurta derdi abi ya. Niye yani? Niye bir insan niye bir yumurta çıkarsın ki? Hayır ya. Uf. Bu da sattıklarım da hemen alınmış ha. Burada kimin bu kadar ihtiyacı vardı bunlara? Vallahi kimin ihtiyacı vardı bu kadarla? Arkadaşlar beni isteyen alsın adınız yoksa yabancı.
<coughs> Ne oluyor bana iki gündür ya? Hani bu kış mev- mevsimi bana göre değil mi bilemiyorum yani. Bak çok sevdiğim bir mevsim. Tam sinir, e, bir e, abla sinirlendiğimde kışı sevmiyorum dedim ama. Ya sinirim geçti benim ama yani ne bileyim bir yandan da bana kötü etki mi ediyor, ne yapıyor artık? Ya zaten umarım virüsleri de yok edin de. Zaten biliyorsunuz koronada biliyorsunuz öbür bayramda öbür bayramda korona bitecek dediler, bitmedi. Omikron'dan mikron çıktı yani. Bak bir omikronu kalmıştı dedim, bir de dal mikronu kalmıştı dedim yani. Ama sizce ya bir tane virüs yetmiyormuş gibi iki tane daha çıktı ya. Ona omikronun çıktığı günün yarını hemen yani şey neydi? Ha. Neydi? Haberlerde işte Dalmiklon çıktı diyor. Oğlum ne oluyor yani? Ne oluyor ha? Ne oluyor yani? Ne oluyor yani? Gerçekten ne oluyor? Gerçekten ne oluyor yani? Bu virüs ne oluyor yani? Ne oluyor yani? Merak ediyorum ben. Ne oluyor? Ne oluyor yani? Ne oluyor abicim ya? Bir şey çıkacaksa çıksın artık yani. Bitecekse de bitsin. Ya da hiç çıkmasın yani. Bitecekse bitsin, çıkacaksa çıksın yani. Yani ben güzel bir şey diyorum aslında buraya. Deminden beri niye anlatıyorum sanıyorsunuz? Ben anlamlı bir şey soruyorum daha doğrusu yani. Biteceksen bitti yani, bana ne? Bakayım. Şu dile bir gidelim. Oğlum direkt bari bir, bir yerlerde hediye bırak da. Oyuna değilim, hediye yok. Buna mavi tavus kuşu. Şu hayvanları ben de açmak istiyorum ha.
Evet ve ne yapsam arkadaşlar diye düşünüyorum şu an yani. Evet, şunlar büyümüş bu arada bir. Yani seviye atlamamam da. Belki seviye atlayamadım. Ama seviye atlamak istiyorum ya. Bu arada balta deldi. Baltayla şunu kırayım ben. Depomu altı. Sekizinci seviye. Arkadaşlar Vanli seslerle burası ya. Yani herhalde onuncu seviyeye kadar gideceğiz yani. Arkadaşlar videoyu bitirsek mi şunları da bitirdiğimde? Hani Minecraft oynayasım da hadi yani. Minecraft bile daha güzel mesela. Ay, P K X D videosu çekseydim bu ne? Hadi hadi. P K X D videosu çekseydik daha kolaydı. Neyse müşteri hadi. Ne diyor? Bundan diyor. Bundan istiyorum ben diyor. Al. Karşılığında bu parayı var. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Ve şunu da alalım. Evet artık inek yemleri de oluyor. <coughs> Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Sizlerle beraber bütün arkadaşlar Hay Day oynadık. Bu oyunun devamında ne yapmayı düşünüyorum? Ben, ben, ben onuncu seviyeye kadar dedim. Bir günde hem de. Pardon, bu biraz ağır oldu arkadaşlar, değil mi? onuncu seviyeye yani. Yarın ona gideceğiz. Yani şaka yaptım ben. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Ben şunu şunları da bir alayım da. Hacı da büyü lan. Büyü lan. Büyü büyü büyü. Büyü büyü büyü. Şarkı çalsın be. Şarkı ister misiniz beyler?